Erkek arkadaşım benimle hiç vakit geçirmiyor. Bu erkekler ne yapıyor? Maça mı gidiyor? Kahveye mi gidiyor? Ne konuşuyor? Bunlar ne yapıyor? Ha? Gördüğünüz gibi çocuk bile benimle röportaj yapmıyor. O gün tuttuğunuz takımın final maçı var.
Evet.
Ve o gün de aksi gibi sizin evlilik yıl dönümünüze geldi. Ne yaparsınız?
Maça gider.
Erkek arkadaşımla maça gitmek.
Aa, neden ama?
Daha güzel.
Erkek arkadaşlarımla maç seyretmek.
Neden?
Daha zevkli.
Maçı tercih ederim. Eşimi alırım, yeme maça giderim.
Eşinizi <laughs> alıp maça gidersiniz.
Evet. Tabii.
Evet, bu da güzel bir yorum. Siz ne yaparsınız?
Ben maça giderdim.
Eşimi bırakmam.
Eşinizi bırakmazsınız.
Kız arkadaşımla vakit geçirmeyi.
Ama o gün de final maçı var, derbi maçı var.
Yok, bence kız arkadaşımla vakit geçirmeyi tercih ederim.
Neden?
Ee, onu tekrar izleyebilirim ama belki kız arkadaşımla o anı tekrar yaşayamam.
Maç falan tanımam. Benim için aşkım her şeyden önce gelir.
Yemek yemeyi isterdim.
Aa, önce maç dediniz. Neden maç dediniz?
Ee, sorunun geleceğini tahmin ettim ondan.
İlk aklınıza gelen maçtı tabii, o yüzden maç dediniz, değil mi?
evet, maça Gitme, evet ama maça gitmeyi pek istemedim.
Evet ama- Maç mı yemek mi?
Yemek.
Maç mı yemek mi?
Yemek ama ne kadar çok yemek.
Ne kadar çok yemek.
Çok yemek, evet.
Çok yemek.
Eşim hep var, evet.
Tekrar izlenebilir herhalde, o kadar saçma şey olmaz.
Maç değil mi? Yemek daha önemli.
Yemek yani.
Evet, hem akıllı hem de kapılmamış bir erkek buldum. Ben telefon numaramı vereyim sana.
Futbol daha güzel tabii de ama onun e, yeri daha ayrı benim yanımda.
Erkekler maça gitmeyi tercih ediyor. Hadi. Hadi maça gidin siz. Maça gidin. Hadi.
Eğer kız beni seviyorsa Karşılık veriyor mu?
Çok seviyor kız. Veriyor.
Ne kadar çok seviyor?
Çok seviyor.
O zaman Maçın özetini izlerim internette.
Aşık. Ma- eh, maçın özetini, evet. Erkek arkadaşınızla maç mı yoksa karınızla yemek mi?
Erkek arkadaşımla e, maç.
Erkekler maça mı gitmeyi tercih ediyor yoksa sevgilileriyle vakit geçirmeyi mi?
Herhalde sevgilileriyle.
Neden?
Nedeni var mı?
Bütün erkekler maç dedi. Siz niye bunu diyorsunuz şimdi?
Onlar a, akıllı değildir de onun için.
Ha?
Akıllı değildir de onun için.
Akıllı değiller.
Bana göre.
Sevgilime giderim tabii ki.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay ne güzel. Benim erkek arkadaşım hep erkek arkadaşlarıyla vakit geçiriyor. Benimle hiç geçirmiyor da merak ettim. O yüzden sordum size.
O zaman onda bir sorun vardır yani.
Ne sorunu?
Yani erkeklik sorunu vardır yani.
Nasıl yani?
Ya seninle geçirmiyor, erkeklerle geçiriyorsa bir sorunu vardı yani. Yani
Aa, şey. <laughs> Aa, dağıldım bir dakika. Ne soruyordum ben? Şey, e, o gün sevgiliniz var mı?
Hayır.
Sevgilisi de yok. Sevgilisi de yok, tamam. O gün olmayan sevgilinizle <laughs> yemek yiyeceksiniz. <laughs> O gün de maç var. Maç mı sevgilinizle yemek mi?
Vallahi sevgiliye bağlı.
Ay, sevgili işte şey yani ha, yani mesela.
Tabii ki yemek.
Yemek tamam, yemek yemek. Biz, biz bir yemek yönetmen bir yemek yiyip gelebilir miyiz biz? Tamam, bir yemek yiyeceğiz. Şöyle şurada bir restoran var, oraya gidelim. Orada şey yaparız. Ay çok güzel. Çok güzel yemek yedik. Ay çocuk da çok tatlıydı. Da on iki kere aradım, açmıyor. Mesajlarıma da cevap vermedi. Niye ki ya? Üf. Maça mı gitti ki? Ya bu da mı maça gitti?